4A-4B-4C emekli zammı 2025, emekli maaşı için 26 hesabı. E-Devlet sistemine yüklendi. 4A-4B statüsündeki Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı %15,75 olurken, 4C statüsündeki memur emeklisi zam oranı %11,54 olarak açıklandı. 2025 en düşük emekli maaşı da 14.669 Türk Lirası olarak belirlendi. Öte yandan milyonlarca emekli maaşı ile ilgili ilk ipucu e-Devlet sistemine yüklendi. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı ve en düşük emekli maaşı olmak üzere iki düzenleme yapıldı. Buna göre emekli kök maaşı %15,75 zam alırken, 4A ve 4B statüsünde yer alanların en düşük emekli maaşı 14.669 TL'ye yükseltildi. Ek ödeme rakamı yeni emekli maaşını belirliyor. Yeni Asır'dan Faruk Erdem'in yazısına göre, milyonlarca emeklinin maaşlarıyla ilgili ilk ipucu e-Devlet sistemine yüklendi. Buradaki ek ödeme rakamı sizin maaşınızı belirliyor. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği 6 aylık enflasyon rakamının ardından en düşük emekli aylığı da belirlendi. %15,75 olan 6 aylık enflasyon hem maaşlara hem de taban aylıklara eklenecek. Memurlar ve memur emeklileri ise %11,54 oranındaki artışla yeni maaşlarını yükseltecek. Enflasyon artışlarının ardından taban aylıkta 14.469 lira olarak açıklandı. Eğer meclis görüşmeleri sırasında bir değişiklik olmaz ise, Temmuz ayına kadar en düşük aylık 14.469 Türk Lirası olarak uygulanacak ve bunun altındaki tüm aylıklar seyyanen ödeme ile 14.469 TL tamamlanacak. E-Devlet'ten bakabilirsiniz. Sosyal Güvenlik Kurumu %15,75 oranındaki enflasyon artışının ardından yeni aylıkları bu oranda artırarak hesapladı. E-Devlet'te emekli ödeme bilgileri bölümünde ek ödeme tutarı başlığının yanında yazan tutar memur emeklilerinin %11,54, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurluların %15,75 zamma göre hesaplanmış yeni ek ödeme tutarını gösteriyor. Bu rakamı 25 ile çarparsanız yeni kök aylığı, 26 ile çarparsanız ek ödemeli aylığı görebilirsiniz. Bunun için 5 adımda hesaplama yöntemini kullanabilirsiniz. 1 adım, E-Devlet'e girip emekli bölümünü açın. 2 adım, emekli ödeme bilgilerini açın. 3 adım, ek ödeme rakamına bakın. 4 adım, 25 ile çarpın net maaş çıksın. 5 adım, 26 ile çarpın yeni aylığı öğrenin. En düşük emekli maaşı için 14.669 Türk Lirası hesaplaması.
Emeklilerin yeni ödemeleri hesaplanırken, öncelikle Aralık ayı kök aylıklarına %15,75 zam oranı yansıtılacak. Oluşan tutara %4, kök aylık 9495 liranın altındaysa %5 oranında ek ödeme eklenecek. Hesaplanan tutar emeklinin yeni aylık ödemesi olacak. Ancak kök aylık ve ek ödemenin toplamı 14.469 liranın altında çıkarsa, verilecek para hazine desteğiyle 14.469 liraya tamamlanacak. Net maaşı 11.000 lira olan bir emeklinin hesabı şöyle yapılacak. Net maaş, 11.000 Türk Lirası. Enflasyon artışı, %15,75 üzgün 112.733 Türk Lirası. %4 ek ödeme, 510 Türk Lirası. Yeni gelir, 13.243 Türk Lirası. Seyyanen destek, 1226 Türk Lirası. Bankaya yatacak, 14.469 Türk Lirası. Dul ve yetimlere hisse maaşı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur'dan ölüm aylığı bağlanan dul ve yetimlerin kök aylıklarına ve ek ödemelerine %15,75 zam eklenecek. 14.669 lira taban aylık düzenlemesi de dul ve yetimlere hisseleri oranında yansıyacak. Maaş durumu, eski taban yeni taban. %75 oranında maaş alanlar, 9375 Türk Lirası, 1851,75 Türk Lirası. %50 oranında maaş alanlar, 6250 Türk Lirası, 7 234 50 Türk Lirası. %25 oranında maaş alanlar, 3125 Türk Lirası, 3 617 25 Türk Lirası.